Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda gelişmiş F iki L tekniklerini anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu temel F iki L'i iyice öğrenmiş ve pekiştirmiş arkadaşlara tavsiye ediyorum. Burada anlatacağımız konular en üst seviyede olmasa da üst düzey teknikleri içermekte. Uzman seviyesinin bir alt seviyesi diyebiliriz. Gelişmiş F iki L tekniklerinde yedi başlık halinde konuyu toparladım. Bunları teker teker izah etmeye çalışacağım. Bu yazmış olduğum başlıklar kendi kişisel tecrübelerimden ve izlemiş olduğum birçok videodan çıkarmış olduğum notlardır. Eksik veya fazla bulabilirsiniz. Bunlar kişisel yorumlardır. İsterseniz şimdi bu yedi maddeyi sayarak sonra da teker teker inceleyerek gelişmiş F iki L tekniklerine başlayalım. Birinci maddemiz F iki L çiftlerini rotasyonsuz ya da en az rotasyonla yerleştirmeye çalışmalıyız. İkinci maddemiz F iki L çiftlerinin renklerinin çapraz yani ters olduğu durumlardan faydalanmalıyız. Üçüncü madde doğru yerinde olan kenar ve köşeden faydalanmalıyız. Dördüncü madde balyoz, the sledgehammer denilen hareketi kullanmayı öğrenmeliyiz. Beşinci madde özellikle üçüncü ve dördüncü çiftleri yerleştirirken algoritmalardan yararlanmalıyız. Altıncı madde son F iki L çiftini mümkünse O L L'yi kolaylaştıracak şekilde yerleştirmeliyiz. Ve yedinci madde ileri bakmayı yani look ahead'ı öğrenmeli ve geliştirmeliyiz. Şimdi birinci maddeden itibaren başlıklarımızı tek tek inceleyelim. Birinci maddede F iki L çiftlerini rotasyonsuz ya da en az rotasyonla yerleştirmeye çalışmalıyız dedik. Buradaki turuncu mavili olan F iki L çifti Buradaki slota yerleşecek. Bunun için eğer bu şekilde tutuyorsak, yani diğer çiftleri yerleştirdiğimizde bu şekilde kalmışsak, bunun için böyle bir rotasyon yapmamıza gerek yok. Bunu artık kırmızı önümüzdeyken bakıyoruz ki turuncu mavi, mavi bu tarafta, turuncu da arkada. Demek ki bunun çiftin yerleşmesi için, temel F iki L hareketiyle yerleşmesi için tam arkada olması lazım. Sol tarafı açıp çiftimizi buraya getirip yuvasına yerleştirebiliriz. Tekrar edecek olursak çiftimiz buraya yerleşecek. Hemen bir bu iki hamlesiyle arkaya gönderip yerini açıp yuvasına yerleştirebiliriz. Yine rotasyonsuz yerleştirmeye ikinci bir örnek. Özellikle beyaz üst tarafa bakarken yapacağımız çift yerleşiminde rotasyon kullanmamıza hiç gerek yok. Bakıyoruz, çiftin kenar parçası burada. Yeşille eşleştiği için turuncu kırmızıya hareket ettirmemiz gerekiyor. Çiftin diğerini üzerine alıyoruz. Artıyı düzelttiğimiz zaman çiftimiz bu şekilde kalıyor. Yerleşeceği yer tam altı. Bunun için yapmamız gereken temel F iki L hareketi ileri alıp yerini açıp yerleştirmek. Burada bakacak olursak turuncu, yeşil ve beyaz parça eş parçası burada. Diyelim ki mavi yüzeyden bakıyor durumdaysak bunu hemen turuncu yüzeyine eşleşip üst rengi olan yeşilin zıt rengi olan mavi tarafına kaydırıp eşleştiriyoruz. Artıyı düzeltiyoruz. Sonra ileri alıp yerini açıp yerleştirip kapatıyoruz. Diğer bir rotasyon yapmamamız gereken durumlardan birisi, bakıyoruz ki diyelim ki yeşil yüzey önümüzdeyken burada son çift olarak kırmızı mavili çiftimiz. Kenar parçası burada, köşe burada, yerleşeceği yer yine burası. Bunun için rotasyon yapıp bu şekilde yerleştirebiliriz. Fakat eğer yeşil önümüzde ise hiç rotasyon yapmamıza gerek kalmadan çiftimizi eşleyip arkaya gönderip indirebiliriz. Bu şekilde Y, Y ters gibi rotasyonları yapmamış oluyoruz. Rotasyondan kastedilen durum genellikle Y hamleleridir. Küçük Y ile ifade edilen küpün bu şekilde hareket ettirilmesidir. Bazen X, X ters gibi hamleler, rotasyonlar kullanılabiliyor. Fakat genellikle kullanılan rotasyon Y ve Y ters gibi rotasyonlardır. İkinci maddemiz F iki L çiftlerinin renklerini çapraz olduğu durumlardan faydalanmalıyız. Örneğin bakıyoruz ki buradaki kırmızı yeşilli F iki L çiftimiz yan yana duruyorlar fakat çift olarak bulunmuyorlar. Renkleri çapraz durumda, yerleşmeleri gereken slot burası. Arka slotun boş olduğunu görüyoruz. Renkler çapraz olduğu için, yani birbirinin tersi şekilde yerleşik durumda oldukları için ben buna çapraz renk durumu diyorum. Hemen arka slot boş olduğu için, renk çapraz olduğu için bu kenar parçasını buraya karşısına aldığımız zaman eşlememiz kolay olacaktır. Saklıyoruz. Karşıya aldık. Çıkarttık. Eşledik ve yerleştirdik. İkinci bir durum, çapraz renklerden nasıl faydalanıyoruz? Bakıyoruz ki yine kırmızı yeşilli beyazlı köşe burada. Kenar parçası da burada yan yüzeyin rengiyle eşleşmiş, yani yeşille eşlenmiş durumda. Baktığımız zaman buradaki bu yüzeydeki renkler çapraz. Yani kırmızıya yeşil gelmiş. Buradan nasıl faydalanabiliriz? Tabii bu biraz da tecrübeyle alakalı. Eğer bu köşe parçasını yukarı çıkacak, çıkaracak olsaydım üst yüzeyi beyaz olacak.
Buradaki kenar parçası da renk üstte beyaz olduğu durumda ne yapacaktı? Kendi üst renginin zıt tarafına, yani bu tarafa hareket edecekti. Bu durumda şu şekilde hareket edecek. Yani çiftleri bu şekilde yakaladığımız zaman iki hareketi aynı anda yapmış oluyoruz. Yani hem üstü beyaz olan köşe parçasını yukarı almış oluyoruz, hem de bu parçayı zıt tarafa taşımış oluyoruz. Bu durumda yapmamız gereken hareket bu şekilde olmuş oluyor. Yani bu şekilde eşlenmiş oldu. Hemen yerine yerleştirebiliriz. Üçüncü bir durum. Bakıyoruz. Burada turuncu yeşilli çiftimiz var. Bu çiftimizi yerleştirmek için önce yukarı almamız gerekiyor. Fakat yukarı çıkarırken çapraz rengine çıkarmalıyız. Yani üst rengimiz burada yeşilse bu rengi çapraz olan turuncuyu üst tarafa alacak olursak eşleştirmemiz kolay olacaktır. Burada yeşil rengi değil, turuncu rengi üste alacak şekilde çıkarma yapıyoruz. Aldık, artıyı düzelttik. Sonra köşeyi yerine alıp eşleyip kapatıyoruz. Peki neden çapraz renk bizim işimizi kolaylaştırıyor? Çünkü köşe ya da kenardan herhangi birinin yapacağı bir hareket ile bu rengi diğer rengi, yani yeşilse burada yapacağımız hamleyle üst rengi turuncuya dönüşecektir ve eşleme sağlanacaktır. Bu şekilde çapraz renk durumlarını göz önünde tutmalıyız. Çıkarım yaparken de, üst tarafa çıkarırken de eğer beyaz sağda ya da önde ise diğer rengi, tabi bunun da eşleneceği noktaya, kenara çıkartmamız gerekiyor. Yani buraya çıkarmamız bizim için ek yapılması gereken hamleler demektir. Bu şekilde çapraz renkleri kullanarak da F iki L çiftlerine rahatlıkla yerleştirebiliyoruz. Üçüncü maddemiz doğru yerinde olan kenar veya köşeden faydalanmalıyız. Kenar veya köşe parçası doğru yerinde olabilir. Bakıyoruz ki burada turuncu yeşilli kenar parçası doğru yerinde. Köşe ise yukarıda. Burada empty slots denilen, yani boş slot denilen bir teknikle bu yerleştirilebiliyor. İstersek bu iki parçayı yukarı alıp ayırıp temel F iki L'deki gibi yerlerine yerleştirebiliriz. Fakat burada bu durumdan, yani kenar yerinde, hazır yerindeyken yerini bozmadan diğer köşe parçasını buraya nasıl yerleştirebiliriz? Tabii ki burada arka slotun boş olması gerekiyor. Eğer bunu bozmadan, yani köşe parçasını bozmadan buraya taşı-, taşırsak çiftimiz burada zaten oluşmuş olacaktır. Bunun için yapmamız gereken bu yerine gelmesi gereken köşe parçasını sağ üst tarafa çıkarmak ve köşemizde yer değiştirmek. Tabii bunun olabilmesi için beyaz yüzeyin, yani beyaz rengin arkasındaki slotun boş olması gerekli. Şu şekilde yapıyoruz. Burada bir D, burada bir R yaparak yukarı aldık. Bu parçamızı bununla buraya, yani sağ üst köşeye alıp terse hareketle yerine gönderiyoruz. Tekrar edecek olursak bu durumdaydık. Bu parçayı sağ üst köşeye, yani sol alttaki parçayı sağ üst tarafa taşıyoruz. Bununla yerleştireceğimiz köşe parçasına yer değiştiriyoruz. Aşağı indirip tekrar taşıyoruz. Keyhole metodunda olduğu gibi buradaki boş slottan faydalanmış oluyoruz. İkinci durumu ise bunun Köşe parçası yerinde, kenar parçası başka bir yerde. Burada üst katmanda. Bakıyoruz. Buradaki slot boş köşe parçası. Burada hemen aynı keyhole metodunu uygulayarak bu ke-, kenar parçasını yerine alabiliriz. Hemen keyhole'da kullandığımız boş olan köşeyi, anahtar deliğini koyacağımız yere yerleştirip bunu üst rengin çapraz rengine taşıyıp yerine yerleştiriyoruz. Daha sonradan alttan tekrardan düzeltiyoruz. Bu şekilde de köşe yerindeyken kenarı boş slot var ise, empty slot yani boş slot var iken yerine yerleştirebiliyoruz. Keyhole metodunu uygulamış oluyoruz. Üçüncü bir durum yine köşemiz yerinde, kenar başka bir yerde, üst katmanda değil, orta katmanda. Bakıyoruz yine önceki maddemizde olduğu gibi renklerin çapraz olduğunu görürsek hemen şunu yapabiliriz burada. Bunu üst katmanı bir U W hareketiyle hareket ettirirsek burada çiftimiz oluşuyor. Hemen U W yapıyoruz. Oluşan çiftimizi hemen üst katmana taşıyoruz ve artımızı düzeltip tekrar U W ters yaparak renkleri eşliyoruz. Artık çiftimiz üst katmanda, bunu rahatlıkla artık temel F iki L hareketiyle yerine yerleştirebiliriz.